Evet sevgili takipçiler, ee, bundan önce de yine sigorta şirketlerinin vatandaşı nasıl sömürüp kandırdığını kısa videoyla anlatmaya çalışmıştım. Eğer siz hak ve hukukunuzu aramaz iseniz sizleri kapitalist zihniyetteki kişi ve firmalar, kurumlar tabii ki sömürmeye, aldatmaya, kandırmaya devam edecektir. Ve yine hiç bilinçli bir şekilde seçim yapmadan oy verdiğiniz siyasi iktidarlar da sizlerin hakkını aramak yerine bu tip büyük e, kapital şirketlerin lehine mevzuatlar, kanunlar çıkarmaya devam edeceklerdir. Tüketiciyi koruyup kollama gibi bir şeyin sadece lafta kaldığını e, her fırsatta, her yaşadığımız hadisede birlikte zaten görüyoruz. Evet, hep işte sağlık sigorta poliçelerinden ve araç e, sigortalarından özellikle problemler yaşıyoruz. Özellikle arabayı e, kasko yaparken hiç yan sanayi kasko, orijinal kasko şeklinde bir sunum yapmadan size başınıza bir şey geldiğinde her şeyinizi yapacağını vaat eden bu sigorta şirketleri, gelin görün ki başınıza bir şey geldikten sonra hani amiyane tabirle ipe un sermeye başlıyorlar. Efendim bu e, orijinal parça değil, eskisi yenisi de yan sanayi olacak. Veya işte bu serviste değil, e, bizim anlaşma yaptığımız tamircilerde olacak. Buna benzer birçok engellerle e, sigorta şirketleri ve eksperler e, vatandaşın lehine çalışmamaktadırlar. Özellikle sigorta eksperleri Başbakanlık Müsteşarlığına bağlı olduğu halde, tarafsız, sözde tarafsız bir kurum oldukları halde, bütünlüğüyle ya bütün araştırmaları yaptığınızda göreceksiniz ki e, müşterinin aleyhine çalışmaktadırlar. Bir aracın hasarı serviste atıyorum örneğin elli bin lira tespit ediliyor ama aynı araç bir tamirhaneye getirildiğinde bu servis e, ücreti otuz bin liraya, yirmi bin liraya kadar iniyor. Ödeme yapmayız diyorlar, işi yokuşa sürüyorlar. Vatandaş mağdur olduğu için mecburen bunu kabul etmek zorunda kalıyor. Düşünün, bir İstanbul'da dolu yağıyor, dolu tamiratı için iki ay gün veriyor sigorta şirketleri yüzünden. Siz servise getirmek mecburiyetinde kaldığınız için, yani daha sonraki hasarlarda parça ve işçilik garantisinde kalmak için sizi servise gönderme mecburiyeti yapıyorlar. Biz bunu şöyle diyoruz. Mesela e, tekstilde seri üretim yapan, fabrikasyon yapan e, servisler, bir de e, böyle butik çalışan terziler.
Küçük tamirhaneleri ben butik terziler gibi görüyorum. Bu servisleri de seri üretim yapan, otomasyona bağlanmış bir daha geniş kapsamlı bir sistem olarak görüyorum. Şimdi siz poliçenizi yaptırdığınız zaman size her şeyi güzel sunan sigorta şirketleri hastalandığınızda, aracınız bozulduğunda veya kaza yaptığınızda şuraya gidebilirsin, buraya gidemeyebilirsin diye önünüze duvar çıkartmaması lazım. Bu rekabet kurallarına da, ticaret ahlakına da aykırı bir iştir. Ben hastalandım. O anda zaten panikle beni, ailem veya kendim en yakın hastane neresiyse oraya giderim. Vay, biz orayla anlaşma yapmadık, siz oraya gidemezsiniz, oraya ödeme yapmayız. Veya tamirinizi yakın tanıdığınız, daha güvendiğiniz ve başında durarak e, içiniz alarak tamir edilmesini istediğiniz bir tamirhaneye sizi göndermiyor. Efendim orada daha önce birkaç istismarı bahane yaparak e, burada da böyle bir istismar e, şeyi doğuyor, oluşuyor. Onun için özellikle sigorta şirketleri ve tüketime açık bütün e, ticari kuruluşlar ciddi denetime tabi olmalı. Evet, bunu Batı toplumu, Amerikalılar çözmüşler. Nasıl çözmüşler? Mahkemelerde yüksek tazminat yolunu açmışlar. Kim yanlış yapıyorsa kazancının elli misli, yüz misli tazminat ödemeye mahkum oldukları için ne sigorta şirketleri yanlış yapabiliyor, ne tamirciler yanlış yapabiliyor, ne de tüketici yanlış yapabiliyor. Türkiye'nin de bu şekilde bir denetime, bir disipline acilen ihtiyacı olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, sesimizi yükseltmedikçe, hakkımızı aramadıkça hakkımızın yeneceğini her zaman e, söylüyoruz. Bizim toplumumuzda bir şeyi alırken alma heyecanıyla o sözleşmeleri, haklarımızı unutuyoruz. Küçük küçük yazılmış sayfalar dolusu metinleri imzalıyoruz. Sonra mağdur olduğumuzda aklımız başımıza geliyor ama iş işten geçmiş oluyor. İşte bu yüzden YouTube'u gezdim, sosyal medyayı gezdim. Sigorta şirketlerinin vatandaşa yaptığı haksızlıklarla ilgili ciddi haber, yayın, görüş veya işte talep göremedim. Ben de bu yüzden devamlı her konuya değinecek şekilde videolar doldurarak sizlerin e, görüşüne sunuyorum. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmanız, sayfalarınızda bu tür videoları paylaşıp başkalarına da tüketici bilincini oluşturmakta katkı verme e, ricamızdır. İşte bu çerçevede Gerek sigorta şirketleri, gerek acenteleriniz, gerekse size düşen görevler vardır. Sadece sigorta şirketlerine, sadece acentenize, sadece kendinize e, bu işin inisiyatifini bırakmadan üçlü bir e, denetim ve kontratla haklarınızı garanti altına almanız gerekmektedir. İşte vatandaşa üçkağıtçı muamelesi, e, yani masumiyet karinesine aykırı olarak baştan herkesi yanlış ve üçkağıtçılık yapacak diye düşünen, düşün, düşünüp plan yapan e, bu şirketlerin esasında kendileri kuruluşunda ve niyetlerinde üçkağıtçılık ve haksız kazanç olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bunun için e, özellikle ilgili kurumlara şikayette gecikmeyin, tespitlerde gecikmeyin. Medyada, sosyal medyada böyle şeyler başınıza geldiğinde lütfen yazın, paylaşın. Dünyanın en güzel ve en büyük gücü propaganda ve kamusal baskı gücüdür. Siz hakkınızı ararsanız başkaları da sizin hakkınızı yemekten çekinecek duruma gelir. Ama işte aman olmuş ben şimdi bununla mı uğraşacağım diye tembellik yaparsak haklarımızın yenmesi, ülkemizde böyle haksız kazançlıkların, ahlaksızlıkların büyümesine katkı vereceğimizi hep birlikte bilelim. Ne diyordu bir devlet büyüğümüz? Namuslu insanlar namussuzlar kadar ses çıkarmadıkça o namussuz insanların suç ortağıdır. Ben suç ortağı olmak istemediğim için görevimi yaptım. Sıra sizde. Selamlar, saygılar.